Türk hukukunda tek eşlilik esas ama öyle bir senaryo var ki bir kişi öldüğünde arkasından iki resmi eşi birden mirasçı kalabiliyor. Nasıl mı? İşte şöyle. TMK'da mutlak butlan yani evliliğin kesin olarak geçersiz olduğu nedenler tek tek sayılmış. Örneğin bunlardan biri evliyken yapılan ikinci evlilik. Nasıl olur demeyin. Nüfus kayıtlarında teknik bir hata, ihmal, her şey olabilir. Düşünün, Murat evli olduğu halde kayıtlarda bekar görünüyor ve başkasıyla da ikinci bir evlilik daha yapıyor. Murat'ın ilk eşinden de bir çocuğu var. Durum fark edilip butlan davası açılıyor. Ancak dava bitmeden Murat vefat ediyor. İşte burası çok önemli. Eğer ikinci eş evlenirken karşı tarafın evli olduğunu bilmiyorsa, yani iyi niyetliyse TMK 147'ye 3 gereği evlilik geçerli sayılıyor. Sonuçta mahkeme evliliği iptal etmiyor ve her iki eş de yasal mirasçı oluyor. Eşler 1/4 miras payını yarı yarıya bölüşüyorlar ve kalan da çocuğun oluyor. Hukuk bazen böyle ezber bozar. Bu sıra dışı durumun detayları web sitemde ve YouTube sayfamda. Linki açıklamada. Bilgiyi kaydedin, paylaşın. Belki lazım olur. Hukuk ve adalette kalın.